Değerli arkadaşlar, Sayın Tahsin Babaş Belediye Başkanı adayımızın teveccühleriyle yapmış olduğumuz bir iftar programında yine onun e, iletişimiyle Sayın Bakanımızdan e, Tahsin Bey'in aldığı sözle sandalyeler gördüğünüz gibi buraya geldi. Ve yine Tahsin Bey edinmiş olduğu sandalyeleri de yine üyelerine dağıtacak. Özellikle üyelerine dedim. Tahsin Babaş zaten içimizden biri. Ee, bizim bir ağabeyimiz, bizim aynı zamanda derneğimizin de Fahri Başkanı. Ee, gururluyuz ve mutluyuz ki Fahri Belediye, Fahri Başkanımız da aynı zamanda aynı zamanda şu an adayımız ve Allah nasip ederse çok kısa bir süre sonra Kastamonu Belediye Başkanı olacak. Ee, ben e, Sayın Vekillerimize ve Sayın Başkanımıza buraya geldikleri için çok teşekkür ediyoruz. Sayın Bakanımıza da çok teşekkür ediyoruz. Ama her şeyden evvel içimizden birinin belediye başkanı olacağı gururu içinde çok mutlu olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Teşekkür ediyorum.
Tabii ki Sayın Başkanımız ifade ettiler. Ben de bu derneğin bir üyesiyim. Ve yıllar yılı üyesi olmaktan da gurur ve onur duydum. Tabii ki sadece belediye başkanlığım döneminde değil, daha öncesinden süregelen bir e, üyeliğim var. Hep bir gün hepimiz birer engelli adayıyız diye çıktık bu yola. Onun için öyle baktık hep değerli kardeşlerimize. Hep birlikte olduk, beraber olduk. Yeri geldi ağladık, yeri geldi güldük. Ama birliğimizi ve beraberliğimizi hiç bozmadık. Geldiğimiz bugün de de ayın on ikisiydi, Mart'ın on ikisinde Sayın Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Abdülkadir Uraloğlu Kastamonumuzu ziyarete geldiler. O gecede derneğimizin bir iftar yemeği vardı. İftar yemeğine de sonrasında Sayın Bakanımız iştirak ettiler. Burada herkesle istişare ederken ben ve Sayın Başkanım bir teklif getirdik. Dedik ki Sayın Bakanım, bize yirmi adet akülü, yirmi adet de manuel e, sandalye lazım. Bu konuda üyelerimizin ihtiyaçları var ve de kendileri bunu memnuniyetle karşıladılar ve çok kısa bir sürede akülü ve manuel sandalyelerimiz siz değerli engelli ihtiyaç sahibi kardeşlerimize verilmek üzere buraya gönderildi. Şimdi de biz derneğimizle beraber değerli kardeşlerime bu sandalyeleri Vermek istiyoruz. Onların kullanmalarını istiyoruz. Ben, ben kazasız belasız güzel günlerde kullanmalarını arzu ediyorum. Tabii ki önemli. Bakın burada akülü araçla değil mi? Şeye çıkacaksınız, trafiğe, trotuvarlara, trafikte çok önemli. Biraz kurs alın diyorum. Bunun e, binenlerden, profesyoneli olanlardan, daha e, tecrübeli kardeşlerimizden biraz kurs alınmalı. Tam hemen birden trafiğe çıkmayın. İşte nerede durulacak, hangi yerlerde geçişler var, hangi yerler e, engelli aracına, yani akülü aracına uygunsa bunları illaki hem derneğimiz hem arkadaşlarınız size yardımcı olacaktır. Bu benim için çok önemli. Ee, tabii ki yine manuel sandalyeler var. Onları da arkadaşlarımıza vereceğiz. Hep şunu söyledim. Görev yaptığım, bak özellikle Fen İşleri Müdürlüğü görevi yaptığım zamanlarda hep hayalim şuydu: engelsiz bir Kastamonu. Her şeyiyle ama. Yoluyla, geçişiyle, sinyalizasyon lambasıyla, A tipi engelsiz binalarıyla, bak çok önemli. Ve şehriyle bir engelsiz şehri oluşturmaktı. İnanıyorum ki bundan sonra da eğer takdir edilirsem sizlerle beraber yine geçenlerde de konuştuğumuz gibi Kastamonu Belediyesi'nde Engelsiz Yaşam Müdürlüğü adı altında müdürlüğümüzü kuracağız ve buraya da sizlerden birini, etkin, yetkin, e, liyakat sahibi birini başına geçireceğiz demiştim. Ve birlikte her yönüyle engelsiz Kastamonu'yu oluşturmaya başlayacağız. Bu bizim için çok önemli arkadaşlar. O nedenle şimdi burada sizlerle birlikte bunun ilk adımını atalım. İhtiyaç sahibi engelli kardeşlerimize sandalyelerimizi dağıtalım. Ben burada emeği geçen Sayın Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Abdülkadir Uraloğlu'na ve ekibine çok teşekkür ediyorum. Yine burada sayın milletvekillerimiz var. Onların da emeği var tabii ki. Hep birlikteydik, hep beraberdik. Birlikte bu güzel güne şahit olmanın zevk ve mutluluğunu yaşayalım. Ben tekrar kardeşlerime hem akülü hem manuel sandalyelerimiz hayırlı uğurlu olsun diyorum. Hepinize saygı ve sevgiler sunuyorum.
Çok kıymetli kardeşlerim, herkesi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Ramazanınız mübarek olsun diyorum. Böyle güzel bir günde bir aradayız. Çok da güzel bir etkinlik için bir aradayız. Başkanımın söylediği gibi çok kısa bir süre içinde gerçekten kırk tane aracımız geldi. İnşallah bunu kullanan arkadaşlarımız hayırlı olsun diyorum. Huzur içinde güle güle kullanmalarını diliyorum. Hayatları daha da kolaylaşsın istiyorum. Biz her zaman sizlerle biriz, beraberiz. Sizlerin her zaman emrindeyiz. Hayatınızı daha da kolaylaştırmak için elimizden ne geliyorsa yapmaya hazırız. Teşekkür ediyoruz. Güle güle kullanın diyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Sağ olun.
Evet, ben hem bu sandalyeleri ilimize kazandıran Sayın Ulaştırma Bakanımıza, vesile olan Sayın Başkan adayımız, başkanımız demek istiyorum. Tahsin Başkan'a teşekkür ediyorum. Güle güle kullanın. İnşallah hayatınızı kolaylaştırır. Tahsin Babaş'a da faydası olur. Teşekkür ediyorum.
Hı. Valla değerli ilçe başkanım da var. Ona da bir kelime etmesi için buradan veriyorum. Buyurun.
Evet, değerli milletvekillerim, değerli e, belediye başkan adayımız, değerli arkadaşlarımız, değerli dernek başkanım, e, üyelerimiz ve burada bulunan vatandaşlarımız, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Gerçekten çok anlamlı bir etkinlik bu. Burada Ulaştırma Bakanımıza gerçekten çok büyük teşekkürler sunuyoruz. Kastamonumuzda sekiz bin tane engelli e, ailemiz var. Engellisi olan ailemiz var. Bu çok büyük bir sayı. Biz tabii e, bir e, denizde bir kum misali belki ama yine de e, önemli bir adım ol, olduğunu düşünüyorum. Bu tür faaliyetler içerisinde inşallah hem belediyemizle hem milletvekillerimizin desteğiyle hem bakanlığımızla e, yine biz engelli ailelerimizin yanında olmaya devam edeceğiz. Her ihtiyacınızda mutlaka yanınızdayız. Bunun da bilinmesini istiyorum. Ben vesile olan herkesten e, Allah razı olsun diyorum. Buraya gelenlerden e, bu araçların da hayırlı olmasını diliyorum Rabbimden. Hayırlı günler diliyorum. Sağ olun, var olun.
Hadi bakalım, hayırlı uğurlu olsun.